Abla bu da senin fırındır. Senin fırının zaten düzgün çalışmıyordu. Sadece sen, senin sesini duymuşum yani. Ben bir şey yapmamışım.
Tabii ya. E giren ha. Gel abi.
Allah herkesten razı olsun. Özellikle Umut Kervanı'ndan, vesile olanlardan, herkesten. A'dan tut Z'ye kadar beyaz eşyalarımı hepsini aldılar. Allah hepsinden razı olsun. Bu yaşıma geldim. İlk defa böyle bir temiz evde oturdum. İlk defa hayatımda yeni eşyalarım oldu. Allah hayır sahiplerinden, herkesten razı olsun. Yani gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. İlk defa böyle bir evim oldu. İlk defa yeni eşyalarım oldu. Yani eşim öldüğünden beri ilk defa böyle temiz temiz bir evde beyaz eşyası olsun hepsini aldılar. Allah binlerini bin etsin. Allah hayır sahiplerinden binlerce razı olsun. Allah binlerini bin etsin. Hepsine çok çok teşekkürler ederim. Özellikle Umut Kervanı bize öyle bir el açtılar ki herkes bizi dışladı, onlar bağrına bastı. Allah binlerini bin etsin. Allah ne muratları varsa versin.
Bize bu evi alan bütün hayır sahiplerinden Allah herkesten razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı olarak yaklaşık üç ay önce Şanlıurfa'da yetim bir ailemiz için biz televizyon programı yapmıştık. Bu televizyon programda gerek yurt dışında gerek yurt içinden bize gelen yardımlarıyla biz bu yetim aileye bu evi aldık. Katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah hayrını kabul etsin. E, bu evle biz şey yapmadık. Aynı zamanda evin beyaz eşyası, halı, e, diğer malzemeleri de tamamladık. E, sanki Emine ablanın e, ihtiyacı şu an eşya kalmadı. Hepsini tamamladık. E, bir de Emirhan abiye bir tane bisiklet aldık. Katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırları kabul etsin. Allahu Teala yerini kat kat doldursun inşallah.